Eve geldim ve dedim ki e, bir video çekeyim. Hani gerçekten birazcık da sohbet etmek istedim. Bugün böyle çok karışık geçti ve kafamı dağıtayım. Farklı bir şey yapayım ve video çekeyim dedim. Ama ne videosu çekeceğimi bulamadım ve sonra böyle çantama baktım. <laughs> Dedim ki çantamın içi o kadar dolu ki bunun içini göstereyim ben kızlara. Ve gerçekten şu çanta olayını ben hiç çözemiyorum. Yani haftada iki üç kere çanta değiştiriyorum. Bir kere çantaları çok seviyorum. Ve her değiştirdiğimde çantamın içini topluyorum. Bütün bu toplamalarıma rağmen akşamına o çantanın içi karma karışık. Yani darmadağın. Ee, kesinlikle çantamın içini düzenli kullanmayı öncelikle beceremiyorum. Şu anda nasıl bir görüntüyle karşılaşacağız inanın ben de bilmiyorum. Çantamın içi böyle. Önce çantayı göstereyim. Hatta geleneği bozmayayım, bozmayayım. Ee, çantam Le Petit Jou, yani adını asla doğru okuyamadığım ve okuyamayacağım olan bir marka. Hafta içleri genelde çantamın içine çok fazla şey doldurduğum için, yani bütün gün dışarıda geçiyor ve çok şeye ihtiyacım oluyor. Genelde böyle büyük bir çanta kullanıyorum. Bu benim en sık kullandığım çanta olabilir. Çünkü bir sırt çantası çok kolaylıkla taşınıyor ve içine çok fazla şey alıyor. Ve dev bir sırt çantası da değil, yani her kıyafette bir şekilde oluyor. Ayrıca çok da seviyorum tasarımını. Bu markanın bütün çantaları aslında çok güzel ve çantamın içine geçiyorum. Şöyle başlayalım. Çünkü başka türlü olmayacak, ben size söyleyeyim. Umarım içinde kırılacak bir şey yoktur. Gözüm, gözümde de bir kalem varmış. Evet, ilk çantamın içinden şöyle bir kalem çıktı. Bu kalemi ben Shopbando'dan almıştım iki üç yıl önce. Üzerinde Girls Rule yazıyor. Şurasında şöyle çok tatlı bir kalbi var. Bu benim her zaman yanımdadır. Artık kalemin mürekkebi tükenene kadar kullanırım sanırım. Sanıyorum ki. Ee, diğer bir şey Tangle Teezer. Bunu birçok videoda size göstermiştim. Çok güzel bir tarak. Bu tarak da değil aslında, saç şekillendiricisi gibi de bir şey. Çok güzel, saçınızı elektriklendirmeden gün içinde böyle bir canlandırıyor ee, ve hacim de veriyor bence. Nars'ın Copacabana aydınlatıcısı. Genelde çantamın içine mutlaka bir stick aydınlatıcı atıyorum. Çünkü bunlar hem ruj olarak kullanılıyor, hem far olarak hem aydınlatıcı olarak kullanılıyor. Cildinize böyle canlılık veriyor. Bir de gün içinde, onu da aldım çünkü yanıma. Gün içinde böyle makyajım artık bittiğinde, kendimi çok yorgun hissettiğimde akşama doğru şu ikiliyi kullanıyorum. Bunu yanaklarıma sürüyorum. Bu da Nars'ın Orgasm Likit Allığı. Hem aydınlatıcı hem allık etkisi var. Yanaklarıma birazcık sürüyorum. Bunu da böyle hem şakaklarıma sürüyorum hem burnumun ucuna sürüyorum. Birazcık da dudaklarıma sürüyorum bazen. Bu ikisi yani günlük makyajı tazelemek için harika iki ürün. Vivident'in sakızı var. Klasik. Kimliğimi kaybettiğim için pasaportum var ve kılıf, mutluyumçünkü. Yani kendi markamızın kılıfı. Bir kitap var. Aslında ben e, mutlaka bir roman okuyorum her daim ama bugün yanıma daha light bir şey almışım. İsmi Bir Sanatçı Gibi Araklayın. Bu kitap aslında bir motto kitabı. Böyle yolda falan işte vakit geçirmek için okuduğum bir kitap. Hani çok böyle bir edebi değeri de yok, çok fazla bir mesajı da yok kitabın ama eğlenceli. Ben genelde yanıma ıslak mendil olarak Johnson's'ın Face Care, Face Care adlı yalnız. Çok böyle bir şey giriş yaptım ya. Böyle ürün tanıtım <laughs> girişi gibi oldu. Bu yüz makyajı temizleyicisi de olan ıslak mendillerden alıyorum. Çünkü özellikle kalem sürdüysem, rimel çok sürdüysem göz altlarımı mutlaka akıyor gün içinde. Hem ıslak mendil acil durumlarda hem de göz altlarımda böyle akma falan olursa bunlarla siliyorum. Bir tane defter var, şöyle pembiş bir defter. Ve çoğu zaman yanıma body mist alsam da bugün e, şu parfümü aldım. Bunlar biliyorsunuz Sephora'da satılıyor. Mandalina kokulu. Aslında ben kolonya kokusunu hiç sevmem ama bu o kadar fresh, o kadar güzel e, kokuyor ki gerçekten böyle kolonya değil de böyle gerçekten mandalina meyvesinin gerçek kokusunu alıyor gibisiniz. İştah açıcı bir kokusu var. E tabii bir de ambalajı da yanında taşımak için çok uygun. Bu kış bunlar geçer benim için. Rimel var. Bunu neden yanıma almışım hiçbir fikrim yok. Sanıyorum karıştırdım ve attım çantamı. Çünkü gün içinde çantamda rimel taşımıyorum. Yani rimeli sadece sabah sürüyorum. Mutlaka atıştırmalık bir şey oluyor yanımda. Çünkü böyle yolda işte oradan oraya koşuştururken çok acıkabiliyorum. Ee, bu şeyin atıştırmalığı Hmm, Plus Kitchen, Plus Kitchen evet. E, Akasya'da açıldı en son. Çok seviyorum orayı. Oradan almıştım. Granola barlar bunlar. Çok güzeller. Eğer e, daha önce yemediyseniz mutlaka deneyin. Birçok yerde satılıyor. Kapalı, yani tamamen ambalajlı marketlerde satılanları da var. Çok tok tutuyorlar. Bunu böyle dörtte birini yediğinizde e, tok hissediyorsunuz. E, bir anda böyle canlanmış hissediyorsunuz. Hem çok sağlıklılar, hem hafifler, hem de tatları da bence çok güzel. Taksi fişi var. Ne fişi var? En son e, tavuklu salata ve light kola içmişim. Onun fişi var. Taksi fişi daha var. Ajans giriş kartım var. Sürekli kaybettiğim, en sonunda şöyle bir şey alarak kaybetmeye karşı bir çözüm bulmaya çalıştığım <laughs> ajans giriş kartım var. Evet, harika bir şey göstereceğim şimdi size. Bu ne? Alessandro'nun sadece Sephora'larda satılan Veggie adlı tırnak eti ve eliniz çok kuruduğunda nemlendirici olarak kullanacağınız bir ürün. Bir kere ambalajı minicik, tam yanınızda taşımalık ve kış ayında benim tırnak etlerimde, ellerimde ekstra ekstra kuruyor. Gün içinde böyle bazen iki üç kere falan şunu kullanıyorum. Bu da mandalinalı, yok portakallı ve havuçlu kokuyor. Gerçekten çok da güzel bir kokusu var. Çok tatlı bir kokusu var. Ee, bu ürünü tavsiye ederim. Ben çok çok memnunum. Genelde bir iki ruj alırım ben yanıma. Nedense rujları çok seviyorum. Ee, en son N Y X'in bu Nude serisinden şu ruju almıştım. Lippy sıfır iki. Bakın Lipli sıfır iki. Genelde rujların adını öyle pat diye hatırlamam. Bunu hatırlıyorum çünkü çok güzel bir rengi var. Mor pembe bir rengi var. Hani dudaklarınız karda soğukta böyle çok hafif morlaşır ve pembeleşir ve çok güzel bir rengi olur. Ben o rengi en, yani ben en azından o rengi çok severim. Tam o tonu bulmuşlar. Ne çok nude, çünkü çok böyle fazla ten rengi olan rujlar da açıkçası bende şey duruyor. Bunu niye açtıysam sanki sürecekmişim gibi. Bende çok böyle donuk bir etki yaratıyor esmer tenli olmadığım için. Bu hem nude hem de böyle gerçekten yüzünüze renk de getiriyor bu ruj. Çok beğendim. Çok severek kullanıyorum. Ee, yine cildim çok kuru olduğu için kış aylarında mutlaka bir nemlendirici krem taşıyorum yanımda ve bu aralar Avène'in Tolerans serisinden şu kremini kullanıyorum. Ee, yani kuruyan her bö-, bölgeme sürüyorum. Zaten uygun fiyatlı bir ürün ve sadece eczanelerde satılan bir ürün.
Ve yine çok çok tatlı bir şey göstereceğim bu aralar favorim olan. Tony Moly'nin çok tatlı. Çünkü zaten bu markanın ambalajları öncelikle çok başarılı. Şöyle jel kıvamında olan. Bunun bende direkt renksizi de var. Yani sıfır şeffaf olanı da var. Hatta Snapchat'ten paylaşmıştım. Bugün renklisini aldım yanıma. Lip tintleri. Magic Lip Tint diye geçiyor. Neden Magic? Bunu sürüyorsunuz. Bir kere dudaklarınızı inanılmaz nemlendiriyor. Yapış yapış etkisi bırakmıyor. Bir de dudaklarınızın kendi pembeliğini ortaya çıkarıyor. Yani bir e, renk geçmiyorsunuz aslında dudaklarınıza. Herhalde oradaki kan dolaşımını hızlandırıyor. E, bir şekilde bir canlandırma etkisi yapıyor. Dudaklarınız böyle gerçekten diş fırçasıyla böyle fırçalamışsınız gibi pespembe bir renk alıyor. Şeffafı da böyle. Bu renginde daha yoğun bir pembelik görüyorsunuz. Cımbız var. Ev anahtarları var. Paralarım var ki kısa zamanda kendime bir bozuk para cüzdanı alacağım. Yani bu ihtiyaç listeme eklendi. Bir de dönerken ben Sephora'ya uğradım ve oradan e, şu hiç aklımda olmayan bir şey aldım. E, Shiny Foot denilen ayak maskesi. E, topukları böyle pespembe yapıyormuş. Bu aralarda benimkisi açıkçası biraz kurudular ve iyi geleceğini düşünüyorum. Çantamda olanlar bunlar. Ama şu anda asıl sorun şu. Bu çantayı böyle yere döktüm ve onu toplamak, yani onu toplamaya şu an çok üşeniyorum. Belki yarın sabaha bırakabilirim. Böyle. Bay bay.